Merhaba arkadaşlar, son zamanlarda sıklıkla yapay zeka platformlarının nasıl kullanıldıklarını anlatıyorum. Burası finans dikeyinde bir eğitim kanalı olduğu için elbette amacım yapay zeka ile para kazanmanın gerçekçi, mantıklı yollarını bulmak ve bunları sizlerle paylaşmak. Bu videoda da yine bu platformları kullanarak para kazanmanızı sağlayacak yapay zeka ile kitap kapağı tasarlama ve kitap görseli hazırlama hakkında hiçbir yerde bulamayacağınız önemli bilgiler vereceğim. Kitap kapağı tasarlamak tabii ki yapay zeka ile yapabileceklerinizden sadece bir tanesi. Şu anda günümüzde prompt mühendisliği ya da prompt operatörlüğü kavramları gündemde. Bu yeni bir meslek kolu ve bu platformları çok iyi biçimde kullananlar güzel kazançlar sağlayabilirler. Benden size tavsiye, bu konularla ilgili bulabildiğiniz her videoyu izleyerek ve öğrendiklerinizi uygulayarak kendinizi geliştirin. Size gerçekten bu konuda bir şeyler öğreten videoları izleyin. Neyse, konumuza devam edelim. Elimde görmüş olduğunuz kitabın kapak tasarımını ve iç sayfalarındaki hikaye ile ilişkili görsellerin tasarımını yapay zeka ile yaptık. Haliyle bu kitap Türkiye'de tasarımları, illüstrasyonları tamamen yapay zeka ile oluşturulmuş ve basılmış ilk örnek oldu. Bununla da kalmadık arkadaşlar ve yine yapay zeka kullanarak kitabın hikayesine bağlı olan bir gazete ve web sitede oluşturduk. Bence kitabın ilk sayısını mutlaka edinin. Linkler video açıklamasında olacak. Bu kitap Türkçe örneğine çok fazla rastlamadığımız bir kategoride olan fantastik çocuk romanı ve adı Kehanetteki Çocuk Suzan Orto. Büyük bir hayal gücüne ve güçlü bir anlatıma sahip yazar Sibel Kırcadere Uslu'nun kaleminden çıktı. Hikayede arkadaşlar normal insanların yanı sıra her birinin kendine has özelliklere sahip olduğu, adeta hayalden sıyrılıp karşımızda beliren, en az bizim kadar yaşayıp nefes alan fantastik karakterler ve harika mekanlar bulunuyor. Yani arkadaşlar şöyle ifade edebilirim. Bu bir çocuk ya da genç hikayesi olsa da yetişkinler bile zevkle ve büyük beğeniyle okuyabilirler. Peki ben bu serüvene nasıl dahil oldum onu da özetleyeyim. Yazarımız görseller için işte pek çok illüstratör ve tasarımcıyla ön çalışmalar yapıyor. Fakat arkadaşlar bir türlü tam olarak istenilen sonuca ulaşılamıyor. Bu noktada da ekibe yapay zeka danışmanı olarak ben dahil oldum ve görseller üzerinde çalışmaya başladık. Görselleri oluşturmak için de Midjourney platformunu kullandık. Midjourney ile ilgili daha önce bir sürü video yayınlamıştım arkadaşlar. Onları da lütfen video açıklamasındaki oynatma listesinden izleyin. Burada eğitim videoları da var. Nasıl prompt oluşturulacağı, nasıl görsel oluşturulacağı ile ilgili bilgiler de var. Ayrıca yine zamanla buradaki gelişmelere ilişkin ve yeniliklere ilişkin videolar da yapacağım. Bu yapay zeka platformlarında promptlar ve parametreler, yani tanımlar ve değişkenler kullanıyoruz. Kitaptaki işte bu hayal gücüne bağlı görselleri oluşturmak için çok fazla kelimeden, çok fazla cümleden oluşan tanımlar girmek gerekiyordu. Elbette bu da yapay zekanın bocalamasına ve alakasız şeyler oluşturmasına sebep oluyordu. Bunu aşmak için arkadaşlar multi-prompt yani çoklu değişken kullanmaya başladım. Multi-prompt değişkeni 2 nokta üst üste 2 nokta üst üste boşluk simgesiyle tanımlanıyor ve gerçekten de istediğimiz sonuçları almamıza yardımcı oluyor. Bu değişkeni kullanarak bu sayede tepesinde fantastik bir güneş paneli olan ve yuvarlak bir havuzun içinde dikdörtgen şeklindeki kısa dikili taşın her bir yüzünde bulunan baykuş rölyeflerinden havuza su akıtan baykuşlu çeşme görselini de bu sayede oluşturmayı başardı. Bu değişkenin ne işe yaradığını şöyle hemen göstereyim. Eğer prompt olarak sadece hot dog yazarsanız yapay zeka size bir sosisli sandviç görseli oluşturur. Fakat hot ve dog kelimelerin arasına bu multi prompt parametresini eklerseniz sıcak karakterle sıcaklamış ya da sıcak renk tonları içeren köpek görselleri elde edersiniz. Yani arkadaşlar bu değişkeni uzun tanımları en fazla 60 kelimeden oluşan paragraflara bölüp aralarına ekleyerek de kullandığınızda yapay zekanın kafası karışmıyor ve daha doğru çıktılar elde edebilmek mümkün oluyor. Telif olayları dolayısıyla kitaptan çok fazla görsel gösteremiyorum. Ama işte farklı örneklerle birkaç önemli bilgi daha sizlere aktarmaya devam edeceğim şimdi. Bir de arkadaşlar bence bu kitabın ilk baskısını mutlaka edinin, elinizde bulunsun. Fiyatı gayet uygun ve satış sayfasına ulaşacağınız videonun linki video açıklamasında mevcut. Sipariş edin ve inceleyin mutlaka, ilk baskısı elinizde olsun çünkü ileride arkadaşlar gerçekten bu kitap bambaşka bir boyutta olacak. Bunu da size belirteyim şimdiden. Yatırım tavsiyesidir. Peki konumuza dönelim. Diyelim ki yapay zeka bir türlü promptunuzu anlamadı. Gerçek hayattan ya da işte çizilmiş bir simgenin resmini yükleyip onu referans almasını sağlayarak farklı bir tanım girebilir ve onu değiştirebilir. Ya da arkadaşlar blend komutunu kullanarak iki görseli birbirine karıştırıp amacınıza uygun hale getirebilirsiniz. Bu görsellerin tamam çıktısını alıyorsunuz. Bunlar baskıya giriyor. Ve arkadaşlar bunlar böyle kuşe kağıt falan değil biliyorsunuz. Hani kaliteli kağıt da olsalar bildiğimiz kitap kağıdı. Bunlar biraz mürekkebi emen ve biraz daha rengi koyulaştıran bir yapıya sahip. Görsellerin karanlık çıkmaması için bunu yapay zeka ile oluştururken ışık promptları kullanarak daha böyle aydınlık ve açık renkli olmasını da sağlayabiliriz. Ya da diyelim ki çok beğendik ama karanlık bir görsel. Bunu alacağız arkadaşlar. Lightroom'da ya da Photoshop'ta rengini açacağız. Parlaklığını arttıracağız. Keskinliğini azaltacağız ve bu şekilde yani siyah ve beyaz tonları mümkün mertebe birbirinden ayırıp bu şekilde çıktısını alırsak baskıda da bir sorun olmuyor. Diğer bir konu. Şimdi kitabın boyutuna göre değişir ama baskıya girecek görseller 300 dpi olmak zorunda ve CMYK olmak zorunda. Renkte çok fazla problem çıkmıyor. Hani bu RGB formatta veriyor Midjourney ama CMYK çevrildiğinde hani çok deli bir fark olmuyor açıkçası. Renkten yana bir sorunumuz yok ama boyuttan yana var. Ne yapabiliriz? İki yöntem var. Bir tanesi arkadaşlar Big AI gibi siteler var. Buralardan işte premium üyelik alarak bunları 4x, 8x bozmadan, titreşimi eğer düşük tutarsanız arkadaşlar bozmadan bunları büyütüp daha büyük boyutlu baskıya hazır hale getirebiliyorsunuz. Diyelim ki bir görsel yaptınız ama işte görselin devamında bir şey yok. Hani devamı da olmak zorunda ama orası öyle kalmış. Ne yapabiliriz? Bu görselinizi kare formatında çıktısını aldıktan sonra DALL-E'ye atıp, biliyorsunuz DALL-E 2 de var. Bu da bir yapay zeka platformu. Burada alan genişletme özelliği var biliyorsunuz. Bununla da resmi tamamlayıp daha büyük bir varyasyonu ya da işte resmin görünmesini istediğiniz bir kısmı genişletebilirsiniz. Bu da işinize yarayacak araçlardan bir tanesi. Peki arkadaşlar bunu nasıl iş haline getirebilirsiniz? Şimdi bu işi yapmak için öncelikle çok güzel görseller oluşturmalısınız arkadaşlar. Başkalarının prompt örneklerini community topluluk bölümünden inceleyin. Ama tabii ki bunların görsellerini, promptlarını alıp birebir kullanmayın arkadaşlar. Bu hoş olmaz. Fakat Nasıl yaptığına bakıp kendi yolunuzu, kendi promptlarınızı oluşturun ve kendi portfolyonuzu oluşturun. Mesela kitap kapakları tasarlayıp portfolyonuza koyabilirsiniz ve ondan sonra da işlerinizi hem sosyal medyada gösterebilir hem de Bionluk, Fiverr gibi platformlara işlerinizi koyabilirsiniz. Buralarda ilanlar açabilirsiniz. Ek olarak Türkiye'nin en büyük ve en çok iş dönen webmaster platformu olan Aron ve VM aracı gibi forumlarda da ilanlar açabilirsiniz arkadaşlar. Burada etkili yapay zeka illüstrasyonları yapabildiğinizi belirtebilirsiniz ya da yapay zekadan hiç bahsetmeyip illüstrasyon yapabildiğinizi söylersiniz ve arkadaşlar yapay zeka kullanarak buralardan iş alabilirsiniz. Başka bir para kazanma yolu da bunları Adobe Stock'ta satmak. Bunu daha önce anlatmıştım. O videonun linki de video açıklamasında olacak. Adobe Stock'ta çok fazla görsel var. Yani sizin onların arasından sıyrılıp satabilmeniz için görseli çok iyi olması lazım ve çok fazla sayıda çeşitlilikte görseller üretmeniz lazım. Bunu da altını çizeyim. Yani birkaç yüz görsel yaparsanız satış şansınız daha yükseliyor. Ek olarak telif konusuna gelirsek Midjourney'de bunları satışını, bu elde ettiğiniz görsellerin satışını yapabilmek için mutlaka premium paketlerden birinde olmanız gerekiyor. Aylık paket ya da yıllık paket alabilirsiniz. Herhangi bir premium paket sizin lisanslı olarak bu görsellerin haklarına sahip olmanızı sağlıyor arkadaşlar. Bunu da daha önceki videomda anlatmıştım. Yapay zeka telif hakları diye. O videonun da linki bu videonun açıklamasında olacak. Orada da çok fazla detaylı bilgi bulabilirsiniz. Peki arkadaşlar, biraz da size yaptığımız gazeteden ve web siteden bahsedeyim. Web sitemize ortogazete.com'dan ulaşabilirsiniz. Linki video açıklamasında olacak. Bu web sitedeki görsellerin çoğunluğu da yine yapay zeka eseri. Yani kitapta kullanılan bazı görseller ya da işte siteye özel olarak ilk kez oluşturduğumuz görseller bulunuyor bu web sitede de. Gazetemiz de burada açılıyor. PDF formatında isterseniz şuradan indirebiliyorsunuz. Bu gazetenin baskısı da yapıldı. Burada da gördüğünüz üzere karakterlerin, mesela Nimpa'nın burada da yapay zeka ile oluşturulmuş bir fotoğrafını görüyoruz. Mesela burada Dişçi Ayhan karakterinin fotoğrafını görüyoruz. Burada Kan Bebeğin fotoğrafı var gördüğünüz üzere. Bunlar hep hikayedeki karakterler. Gördüğünüz üzere bütün görsel birbirinden kopuk değil. Tarzları, stilleri ve renkleri hemen hemen birbirlerine çok yakın. İşte bunu sağlamak çok önemli.